Gençler selamlar. Bildiğiniz gibi rekabetçi oynamayın adlı bir video yayınlamıştım. IP adreslerinizin çalınabildiği, saldırganların sizi oyundan düşürebildiği bir açık vardı. Aquarius araştırmalarını devam ettirdiğini ve bir sonuca vardıklarını açıkladı. Aquarius'un dediğine göre aslında ya böyle bir IP açığı yok ya da varsa bile çok spesifik ve belirsiz bir nedenden dolayı gerçekleşiyor. Böyle bir şey var olsun veya olmasın elde edindikleri tüm bilgileri Valve'a yolladığını da belirtmiş. Dediğine göre normal bir şekilde oynuyorsanız güvendesiniz. Fakat yapabileceğiniz iki ek güvenlik önlemi daha var. Bunların ilki Steam ayarlarından oyun içi sekmesine gelip en aşağıda Steam ağ oluşturma seçeneğini asla yapmanız. İkinci önlem ise oyun içerisindeyken konsola gelip cl_hide server IP değerini 1 yapmanız. Tüm bu önlemleri aldıysanız rahatça rekabetçi oynamaya devam edebilirsiniz. Yeni haberler için takipte kalın.
Men jag dör för dig. Så långt kan gå. Jag känner det börjar brista, står och tittar på.